Seni emniyetten alana kadar canımız çıktı.
Benim suçum yoktu.
Tabii. Mahur'un kafasına silah dayayıp çıkmak çok iyi hareket. Tebrik ediyorum seni.
Aziz, nasıl kurtulacağız bu durumdan? Nereye gideceğiz? Kime sığınacağız?
Şirketi geri alma imkanımız yok mu?
Geri alsak ne olacak ki? Şirket boğazına kadar suça batmış durumda.
Ben size ne yapacağımızı söyleyeyim. Hiçbir şey yapmayacağız. Burada böyle oturacağız ve polisin gelip bizi almasını bekleyeceğiz, tamam mı?
Şimdi herkes bir sakin olsun. Telaşlanmayın. Ben bir hal çaresi bulacağım.
İlhan'a tuzak kurdular. Bunu söylesek olmaz mı?
Kimi ikna edebiliriz ki? Yer mi mahkeme? Nasıl ispatlayacağız?
Ne yapacağız İlhan?
Bilmiyorum.
Acele edin oğlum, acele edin. Haydi, fazla vaktimiz yok. Haydi, haydi. Bana bak. Kapıya adam koydunuz mu?
Koyduk abi.
İyi, çevreye de koyun. Sivil polis, molis bir şey görürlerse anında sıksınlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Telefonlar kapalı mı?
Kapalı abi. Uydu telefonunuz var ya, sıkıntı olmaz.
İyi.
Yerimizi kimse bulamaz.
Güzel. Bana bak. Yarın buradan ayrılmış olmamız lazım. Anlaşıldı mı? Acele etsinler. Söyle acele etsinler.
Tamam abi.
Zeliş nasıl?
Gayet iyi. Şirin Hanım hep yanında.
Ne zaman göreceğim peki onu?
Ne zaman istersen. Türeller ne alemde?
Perişanlar. Her şey ortaya çıktı. Korkuyorlar. Behram bir yerde, polisler bir yerde. Korumak lazım onları.
Korumak mı? O nereden çıktı?
Aziz Bey'in bir suçu yok.
Aziz'den kastım Mahur herhalde.
Diyor neyse ne. O evdeki tek suçlu Necati.
Kurunun yanında yaş da yanıyor işte böyle.
Hilal. Necati'yi bulduk, gidip alsanız adamı.
Şu an hiçbir şey ispatlayamayız. Alsak en fazla bir iki soru sorup bırakacağız. Bu işin arkasında başka biri var. Bizim onu bulmamız lazım. Birileriyle bağlantılı, ne çıkacağı belli değil. Tuhaf bir adam bu. Sen de sakın eve gitme, tamam mı? Behram hala buralarda bir yerde.
Bulamadınız mı yerini yurdunu bu adamın?
Hala arıyoruz, bulamadık.
Seni öp benim için.
Nerede kalacaksın?
Ayarlarım ben bir yer. İyi geceler.
Arif isen bir gün seni seslerler, bülbül deyu gülistanda beslerler.
Küçükken bir kere babam beni de ava götürmüştü.
Bir gün seni rehberinden isterler.
Kurtların bir geyiği nasıl parçaladığını görmüştüm.
Kimin izni ile girdin yola sen? Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izni ile girdin yola sen? Kimin izni ile girdin yola sen? Özün eğri ise yola zararsın. Derdini yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca.
Tamam. Teşekkür ederim haber verdiğin için. Yok. Dünkü meseleyle ilgilidir herhalde. Tamam. Tekrar teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Kiminle konuşuyordun baba?
Bir tanıdık. Polisler yola çıkmış. Buraya geliyorlarmış.
Ne? Götürecekler mi bizi?
Yok. Bir iki soru soracaklar sadece.
Baba, bırak anlatayım her şeyi. Ben yaptım derim. Kimsenin haberi yoktu derim.
Saçmalama. Biz aileyiz. Ben bırakmam seni.
Bırakmaz mısın sahiden?
Tabii ki bırakmam. Senin suçun yok. Bir ailede işler yolunda gitmiyorsa bunun tek suçlusu babadır. Benim suçum. Görmem gerekirdi. Göremedim. Belki de çok fazla yük yükledim senin omzuna.
Ben sadece senin gibi başarılı olmak istedim baba.
Tamam.
Başka şey değil.
Şirketi, aileyi daha iyi yerlere getirmek istedim.
Tamam. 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 Bir çıkış yolu bulacağız. Benim bir planım var. Hadi kahvaltıya. Bana bak, sen hep geç kalıyorsun ha kahvaltıya.
Ya çok merak ediyorum. Acaba bu kahvaltı töreni dediğimiz şey hayatımıza nasıl girdi?
Sabah sabah merak edecek başka bir şey bulamadım mı abi?
Hayır, her sabah bu seremoniye ne gerek var? Acıkan yesin.
Ne seremonisi Necati? Kahvaltı yapıyoruz işte.
Firuzan, bu beni anlamamak için gösterdiğin devasa çabaya bayılıyorum ya. Hayran oluyorum gerçekten.
Bir şey mi oldu?
İlhan'ın gözlere bakılırsa bir baba oğul hesaplaşması olmuş. Hı.
Necati, oğlum sen niye uyandın erkenden? Uyusaydın keşke biraz daha.
Abimin bugün keyfi yerinde.
Ayrıca benim keyfim hep yerinde. Acı çeken sizsiniz. Ben çekeceğim acıları peşinen çekip geldiğim için.
Aziz Bey, polis arkadaşlar sizinle görüşmek istiyor.
Ne?
Heh, tam çok sıkıcı bir kahvaltı diyordum ki Türk polisi imdadıma yetişti.
Birkaç soru soracaklar sadece. Endişelenmeyin.
Buyurun memur.